Bütün kapıları tutun. O robotu istiyorum.
Arzın merkezine de gitseniz sizi bulacağım efendim.
Arif! Kız elinde Arif!
Allah kahretsin. Kuzu kuzu. Enteresan. Ah. Ah.
Kıpırdama ulan deve!
Ah! Vuruldum.
Zeki Müren mi? Kimin tezgahı ulan bu?
Zeki Bey! Aman yarabbi. Zeki Bey, kalkın lütfen.
Neden? Neden beni taklit ediyorsun? Değdi mi bütün bu olanlara?
Zeki Bey, affedin bizi. Her şeyi aşk için, sevda için yaptık. İyi misiniz?
Afiyetteyim efendim. Topuğumdan vuruldum. Lakin mantar topuk olduğu için ziyan yok. Gayet iyiyim.
Çıkış yüz metre sonra sağdan.
on altı. Kardeşim, Zeki Bey affedersiniz. Çıkarmadan pili ısıtmam gerekiyor da.
Çıkarmadan. Ben de o şekilde telakki etmiştim efendim.
Aman yarabbi.
Pembe şeker.
Robotumu getiren.
Getirin robotumu!
Bırak sizi yoksa vururum lan!
Beyler, kimse kımıldamasın. Vallahi bak ana kofraya böyle bir çakarım, robot falan kalmaz. Bırak kızı, bırak!
iki yüz on altı!
Eğer robotumu vermezsen kızı vururum.
Vallahi bak robot kalmaz. Vallahi bak, bırak dedim.
Üçe kadar sayıyorum.
Bak çakarım, buraya çakarım diyorum. Bir! Garavel hocam.
Abi vur şunları Allah aşkına ya.
İki! Üç! Kimse kıpırdamasın.
Kimsin sen?
Silahını at, yoksa burada bir güneş gibi doğarım.
Zeki Bey, rica ediyorum siz bu işe karışmayın. Hem siz kim oluyorsunuz Allah aşkına?
Kim mi? Ah, ben kimim öyle mi? Kimsesizlerin kimsesiyim. Kimsesizim. Yalnızların yalnızıyım. Yalnızım. Aşıkların aşkıyım. Aşıkım. İsmim Mesut, göbek adım Bahtiyar. Yıllarca böyle bildiniz siz. Mesut Bahtiyar'dan şarkılar dinlediniz.
Ee, yeter be!
Ah, hayır!
Resim iki yüz on altı.
Kaçtılar.
Medya yine olayları gizledi.
Zeki Bey iyi misiniz?
Afiyetteyim efendim. Vatkamdan vuruldum. Cicilerim yine beni korudular efendim.